Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Hasan Zeki Alp. Dart programlama dillerine başladık arkadaşlar. Bugün e, programlama dillerinden e, Dart'ın e, ikinci dersini göreceğiz arkadaşlar. Geçen derste e, birden e, dörde kadar e, dört dosyayı size tanıtmıştım. E, şimdi beşinci dosyadan itibaren e, size e, Dart programlama dilinin sentaksını, e, kurallarını, uygulamalarını e, göstermeye gayret edeceğim arkadaşlar. Hemen e, paylaşımlı ekrana geliyorum. Evet, burada da gördüğünüz gibi beşinci derste beşinci dosyamızı açtım. E, Bildiğiniz gibi, hatırladığınız gibi e, void main e, dedikten sonra void main'in etki alanındaki parantez, dalgalı parantez içerisindeki komutların e, tamamı e, uygulanacak, gerçekleştirilecek e, demiştik arkadaşlar. Burada size basit bir e, fonksiyon uygulamasının e, örneğini vermek istiyorum arkadaşlar. Burada e, fonksiyonumuzun adı e, test denilen bir fonksiyondur. E, bu fonksiyonun e, ismi e, işlev diye geçiyor öz Türkçesi. E, bu fonksiyonun ismi e, bir A karakterini e, alıp bunu e, A karakterinin yazdırılması şeklindedir arkadaşlar. Yani e, şurada ok işareti e, e, size yanıltmasın, e, yapılacak olan işlevi gösteriyor arkadaşlar. Peki ben bu e, test fonksiyonunu nasıl kullanabilirim? Test fonksiyonunu örneğin e, test dedikten sonra e, sıfır derim, sıfır elemanını yazdırılmasını isterim arkadaşlar. Veyahut da test derim, null derim, yani e, herhangi bir veri yok, boş bu anlamında yazdırabilirim arkadaşlar. Veyahut da e, test derim, ikiyi yazdırmak isterim. Bir de test dedikten sonra tırnak içerisinde A yazdırabilirim arkadaşlar. Bunların etkilerinin nasıl olacağını size göstereyim. Bu e, neye örnektir arkadaşlar? Bir fonksiyon tanımlıyorum burada. Test fonksiyonu tanımlıyorum. Test fonksiyonunda yapılan işin e, ne olduğunu anlatıyorum. Bu yazdırılacak diyorum. Başka bir işlem de olabilirdi burada. Daha sonra ben bu test fonksiyonunun ismini yazıyorum ve de onun argümanını e, yani aldığı değeri veya alacağı değeri burada belirterekten bunun e, çalışmasını sağlıyorum arkadaşlar. Bu fonksiyon, bu e, kod parçacığını çalıştırdığımızda e, gördüğünüz gibi ekrana sıfır yazdırılıyor, e, null yazdırılıyor ve de iki yazdırılıyor, iki sayısı yazdırılıyor ve de A sayısı yazdırılıyor arkadaşlar. Bu da tipik bir klasik fonksiyon e, çağırmaya örnektir. Hemen bir sonraki dersimize bakalım, dosyamıza bakalım. Burada da e, Dart programlama dilinde e, sayıların ne kadar büyük olabileceği konusunda bir fikir e, vermek e, istedim arkadaşlar. Main fonksiyonum var. E, integer denilen anahtar sözcük, keyword deniyor bunlara İngilizce. E, bu n sözcüğünün, n e, değişkeninin nasıl bir e, mahiyeti olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Int, integer demek tam sayı demektir arkadaşlar. Burada on sekiz haneliye kadar e, tam sayıları gösteriyor. Bundan bir fazla olması durumunda infinity diye bir rakam yazıyor. Sonsuz diye bir rakam yazıyor arkadaşlar. Bu e, bunda da e, print n diyerekten bunu yazdırıyorum. Bakın e, şuradan şuraya kadar bu ilgi alanı bunun içerisindedir. Dolayısıyla dalgalı parantez içerisindeki komutların tamamı uygulanacak demektir. Peki şuna ne oluyor derseniz e, sağ yatık çift çizgi, çift taksim işareti bunun bir açıklama olduğunu, bir izahat olduğunu ve de e, açıklamadan sonraki sözcüklerin kale alınmaması gerektiğini ifade etmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla on sekiz digit yani on sekiz hane diyerekten ekranda görünmeyecektir. Bunu da çalıştırdığımda bu rakamı e, gösteriyor arkadaşlar. Bunun amacı e, olabilecek maksimum e, sayı olmasıdır arkadaşlar. Bir sonraki örneği gösterdiğimde burada e, test class diyerekten bir e, class tanımlaması yapıyorum arkadaşlar. E, belki hani çok erken e, geçtik e, class yapılarına diyebilirsiniz ancak bunlar e, çok temel e, basit e, örnekler, basit örneklerle e, size bir e, ısınma hareketleri sağlıyoruz diyeyim. E, test class diye bir e, class tanımlaması yapıyorum. Class tanımlaması bir çeşit e, işlevdir arkadaşlar. Bunun da bir etki alanı vardır. Şuradan şuraya kadar bakıyorsunuz. Burada da e, display diyerekten bir başka fonksiyon tanımlıyorum. Display göster, ekrana getir demektir arkadaşlar. Bunu da etki alanı nereden nereye kadardır arkadaşlar? Şuradan şuraya kadar, yani şuradan şuraya kadar. Peki bu display e, yani ekranda görüntüle fonksiyonu ne yapacak arkadaşlar? Burada da print diyorum. E, hello Corona Days, merhaba korona günleri gibi bir İngilizce bir ifade veyahut da Türkçe bir ifadeyi burada yazabiliriz arkadaşlar. Tırnak içerisinde yazıyoruz. E, komutumuzun adı print ve de e, parantez içerisinde bitirdikten sonra yazmayı noktalı virgül koyuyoruz arkadaşlar ve şu dalgalı parantezle bu display fonksiyonunu kapatıyoruz. Yani şöyle söyleyebiliriz. Bu test class isimli class'ın display bir elemanıdır. E, member fonksiyonudur arkadaşlar. Eleman işlevidir. Yani onun elemanı olan bir işlevdir. Peki ben bunu neden yaptım? Çünkü ben bu e, test class'ı e, ana fonksiyonum içerisinde, main fonksiyonum içerisinde kullanmak istiyorum arkadaşlar. Çağırmak istiyorum. Onu da şu şekilde yapıyorum. İlk önce test class'ın ismini bir kere yazıyorum arkadaşlar. Bu hangi e, class olmuşsa. Daha sonra sağ tarafta bu test class'ı parantezsiz herhangi bir argüman kabul etmediği için parantezsiz kabul ediyorum. Burada herhangi bir argüman yoksa bu demektir ki bu ben hiçbir şey vermesem, burada belirtmesem dahi bu ekranda kendisi bir şeyler yapacaktır. Hatta ekranda bile demeyeyim, kendisi bir şeyler yapacaktır anlamındadır arkadaşlar. Burada bunun argümanının yani herhangi bir parametresinin olmaması parantez içerisinde. Şimdi benim yapmak istediğim bu test class'ı bir şablon gibi kabul edip bunu bir e, kalıp gibi kabul edip e, bunun e, bir örneğini oluşturmak istemek, e, oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanmaktansa, yani bu yerinde dursun diyorum. Ben new diyerekten, new anahtar sözcüğüyle ben bunun yeni bir şablonunu, yeni bir kopyasını, örneğini oluşturmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani yeni bir master'ını oluşturmak istiyorum. Bu, bu master olarak kalsın. Ben bir örnek e, oluşturmak istiyorum. Ve de ona da C diyorum. Yani neticede şu yapıya baktığımızda şunu anlayacağız arkadaşlar. Ee, bir test class diye bir yukarıda tanımlanmış bir class var. Bakın görüyorsunuz şunu. Daha sonra ben bu test class'ın e, hiçbir parametre almadan olduğu gibi çağrılmasını istiyorum arkadaşlar. Bir kopyasını çağrılmasını istiyorum. Burada herhangi bir parametre yok. Ve de bunun çağrılabilmesi için de new diyerekten onun yeni bir kopyasını oluştur diyorum. O yeni kopyanın ismini de C diyorum arkadaşlar. Bu kadar. Daha sonraki e, satırda e, bunu C diye bir değişkene atadıktan sonra nokta koyuyorum ve yukarıdaki test class'ın içerisindeki fonksiyona bakıyorum arkadaşlar. Display fonksiyonu var. Öyleyse display diyorum, parantezi kapatıyorum. Ben bu fonksiyonu bu şekilde çağırıyorum. Yapılan edilen nedir arkadaşlar bu durumda? Ee, bu kısmı bilgisayar derleyici esnasında göz önüne alacak ve hafızaya böyle bir şablonu oluşturacak arkadaşlar. Asıl çalışan kısım bu. Ne demiştik? E, main, void main'den sonra olan kısımların hepsi bilgisayar tarafından icra edilecek demek demiştik arkadaşlar. Buraya geldiğinde bilgisayar e, icra e, komutları e, bir kere test class'tan bu kopyasını oluşturuyor. Ondan sonra e, c nokta display denilen metodu çağırıyor arkadaşlar. Bu metot çağrıldığında otomatikman metot neyi e, uyguluyor arkadaşlar? Şu kısmı uyguluyor. Orada da hello corona days diyerekten ekranda yazı yazıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Bütün bu kadarcık bir yazı için neden ben bu şablonu kullanıyorum diyebilirsiniz. Fakat şöyle, bu bir kez bu şablon oluşturulduktan sonra ben buna başka isimler vererekten bu şablona farklı uygulamalarda kullanabilirim. Bu şablon örneğin çeşitli parametreler alabilir. İsim, soy isim, sicil numarası, maaşı gibi. Bunların her birisine şablona dokunmaksızın, buradaki bilgilere dokunmaksızın, hatta buradaki bilgilerin kimilerine erişmeden bile ben burada kendim başka maaşlar e, veyahut da sicil numaraları veyahut da isimler belirleyebilirim arkadaşlar. Buna e, class yapısı deniyor. Object Oriented Programming deniyor arkadaşlar. Nesne temelli programlama. Ben burada aslında ne yaptım arkadaşlar? Bu test class isimli class'ın C isimli bir e, nesnesini oluşturdum arkadaşlar. Objesini oluşturdum İngilizce adıyla. Nesnesini oluşturdum. Veyahut da C isimli bir kopyasını oluşturdum arkadaşlar. Buradan bir sonraki e, örneğe geçiyorum. Burada da e, bir e, E, sayı e, bir saçmalık olması bakımından bir e, e, örnek vermek istedim arkadaşlar. Main fonksiyonu içerisinde integer num diyorum. Ondan sonra e, print num diyorum. Bu e, bir sayı tanımlıyorum. Ama sayının ne olduğu, kaç olduğu konusunda hiçbir bilgi vermiyorum arkadaşlar. Ondan sonra onu yazdır diyorum arkadaşlar. Elbette ki bir tuhaflık olması gerekir. Bir e, e, hata mesajı vermesi gerekir arkadaşlar. Bunu da şöyle gösteriyorum size. Burada da gösterdiği e, print num dediğimde null diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Bu demektir ki yazılacak herhangi bir şey yok demek anlamında arkadaşlar. Null, null boş demektir. Yani yazılacak bir şey olmayınca null yazdı arkadaşlar. Bir sonraki örneği göstermek istiyorum. Burada da e, değişken e, tanımlaması yaparken e, dedik ya e, string ya da e, integer diyoruz ya da e, bool diyoruz ya da e, bu şekilde başka e, tanımlamalarda bulunuyoruz. Bunlardan bir tanesi de final'dır arkadaşlar. Final e, bir anahtar sözcüktür. İngilizce en son e, durumdaki, bir daha değişmeyecek olan en nihai durumdaki anlamındadır arkadaşlar. Burada da val bir diye, diye bir değişkene kaç atıyorum arkadaşlar? on iki değer atıyorum. Daha sonra print val bir diyorum arkadaşlar. Burada e, final'ın şu andaki değeri e, üzerine herhangi bir etkisi yok. Ancak final ile ben demek istiyorum ki val bir e, olaraktan atadığım on ikiyi ben hiçbir şekilde bir daha değiştiremem arkadaşlar. Yani val bire aşağılarda başka bir komutlar gelsin. Val bir on üç olsun ya da val bir sıfır olsun veyahut da e, val bir Zeki Alp şeklinde olsun. Bunu hiçbir şekilde değiştiremem. Başından itibaren değiştirilmemesini istediğimiz değişkenlerin değerleri için final demekte fayda var arkadaşlar. Bunun yerine geçen bir komut daha vardır. Constant'tır. Sırası yeri gelince de onu da size göstereceğim arkadaşlar. Bu program parçacığını da çalıştırdığımızda on iki sayısını yazdıracak arkadaşlar. Dediğim gibi final'ın değer üzerine herhangi bir etkisi yoktur. Burada da e, başka bir e, tip e, tanımlama e, türünü örneğini veriyorum arkadaşlar. Yine main fonksiyonu içerisinde dalgalı parantezden şuraya kadar baktığımda üç satır görüyorum. üç satırın iki satırı e, tanımlamayla e, e, değer atamasıyla ilgili arkadaşlar. O da şöyle constant John, John S T dediğimde bunun İngilizcesi constant'ı, yani sabit sayı denilen e, İngilizcenin kısaltılmışıdır arkadaşlar. Yani bunu da sabit anlamında alabiliriz arkadaşlar. Her ne kadar pi e, devreden bir sayı olsa bile pi eşittir üç bir dört diyerekten ben bunun başına constant yani sabit dediğimde bu işlemin içerisinde diyelim ki yüz satırlık elli satırlık programımız var. Pi'nin değeri hep üç nokta bir dört olaraktan kale alacaktır ve hesaba katılacak demektir arkadaşlar. Mesela e, E, yarıçapı on iki olan e, bir çemberin e, alanını hesaplamak istiyoruz. Pi r kare. E, dolayısıyla şu r e, çarpı r anlamındadır. Ve de buna da alan dediğimde bu alanın hiç değişmemesi istediğimde e, yani hep e, benim çemberlerim on iki e, çapında, yarı çapında olacaksa buna da constant diyorum arkadaşlar. Burada da the output is dedikten sonra bakın bu bir dizindir. Dizini yazdırırken dollar işaretini koyup ondan sonra dalgalı parantez içerisinde şu değişkenimin ismini yazdırdığım zaman bu e, bana e, o çemberin alanını verecektir arkadaşlar. Burada da çarp e, çalıştırdığımda the output is diyerekten şöyle oldukça e, yüksek duyarlılıkta bir sürü haneden oluşan bir e, sayı verecektir. Bu neye karşılık geliyor arkadaşlar? Bu e, yarıçapı on iki olan ve de pi'yi bir nokta on dört olarak kabul ettiğimizde e, pi r karedir, yani e, çemberin alanını veriyor arkadaşlar. on bir numaralı derse geldiğimizde arkadaşlar burada da bir e, hatalı uygulamaya bir örnek vermek istedim burada arkadaşlar. Burada dalgalı parantezden şuraya şuraya kadar bakıyoruz. Final e, diyorum. Final değeri V bire on iki değeri veriyorum arkadaşlar. Daha sonra V ikiye constant diyorum. Bu da e, sabit olacak diyorum bütün program boyunca. Buna da on üç değer veriyorum. Çok güzel. Peki burada V iki diyorum bu kez. V ikiye on iki değer veriyorum arkadaşlar. Buradaki saçmalığı görüyor musunuz? Ee, yani burada final nihai değeri bunun on iki olacak diyorum V bire. Daha sonradan e, e, pardon V ikiye bu bir sabittir diyorum. on üç değeri veriyorum. Ondan sonra hemen bir alt satırda veyahut da daha aşağılarda bir yerde V iki eşittir on iki diyorum. Buna bilgisayar hata mesajı verecektir arkadaşlar. Zaten şurada da derleyici e, sen hata yapıyorsun diyerekten bana e, mesaj verdi. Tabii ben bu örneği size e, emsal olması bakımından e, gösteriyorum. E, şurada da aynı şekilde hata verdi. Şurada da e, bunu çalıştırdığımda gelen hatanın da e, İngilizce ifadesini ben size e, açıklayacağım arkadaşlar. Evet, burada e, dosyanız e, şu diyor. E, Dart on bir dosyasında bir sorun oldu diyor. Ve de dört dört diyor arkadaşlar. dört numara satırın dördüncü byte'ında bir numara var diyor. bir, iki, üç, dört. Burada e, sen bunu e, on iki yapmaya gayret ettin diyor arkadaşlar. Dolayısıyla hata mesajı veriyor. Setter not found. Bununla ilgili bir e, değer belirleyici bulunamadı diyor. V ikiyi de işaret ediyor. Burada gözümüze sokuyor iyice arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde yapmaman gerekirdi demeye getiriyor arkadaşlar. Bir sonraki örneğe geldiğimizde burada da şu ekranı sileyim. Burada da e, operatörler aritmetik işlemlere başladık arkadaşlar. Aritmetik işlemler e, denildiğinde e, toplama, çıkarma, çarpma, bölme, kalanlı bölme veyahut da tam sayı bölme veyahut da e, negatifini alma gibi işlemler e, aklımıza gelecektir. E, bakıyorum burada e, <clears throat> E, bakıyorum burada num bir ve num iki diyerekten iki tane değer e, tanımlamışım arkadaşlar. yüz bir ve iki. E, bunları var dediğimde bunlar variable anlamındadır arkadaşlar ve de değiş, e, değeri değişebilir, üzerinde oynama yapılabilir anlamındadır. Val diye tanımlamış olsaydım arkadaşlar bunlar da bu kez değer anlamında olacaktı ve de e, başından itibaren hangi değer verilmişse hep o değer kalacaktır arkadaşlar. Burada da bir result anlamında res diye bir değişken tanımlamışım. Orada da sıfır vermişim arkadaşlar. Var, var diyorum ki bu değişken e, üzerinde oynama yapılabilsin. Burada toplama işlemine dair bir örneğim var. Num bir artı num iki diyorum. Bunu res result'a atıyorum. Atamasını yapıyorum. Ve de toplam diyorum. Dollars işaretini koyup ondan sonra res diyorum. Aynı şekilde bunu yazdırıyorum. Burada e, çıkarma işlemini yapıyorum. Basit bir şekilde. Burada da çarpma işlemini yapıyorum. Şurada dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu e, çok yeni olabilir. Başka programlama dillerinde de olabilir ancak burada kalansız bölme anlamındadır arkadaşlar. Yani num bir, num ikiye veyahut da on bir beşe kalansız bölünüyor. Yani iki çıkacaktır bunun sonucu arkadaşlar. Yani kalanını vermeyecek şekilde kalansız bölme anlamındadır bu. Ee, ve de burada da yine onu res'e atamasını yaptıktan sonra yazdırmasını gerçekleştiriyoruz. Peki şu yüzde işaretini hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Yüzde işareti modulo aritmetikte kullanılan bir simgedir. Ve de e, kalanlı bölmede kalan miktarını gösterir arkadaşlar. Mesela on biri beşe böldüğümüzde e, beş, beş daha on, iki kat var. E, ne kaldı? bir kaldı. Şunun neticesi birdir arkadaşlar. Mesela buna bir verecektir. Bir de e, artırma ve çift artı çift eksi var. Bu da e, bir sayı artırma demektir. Bu da bir sayı azaltma demektir. Hemen num'a bakıyorum. yüz bir artırıldığında yüz iki olacaktır. Bu da iki, e, hatırladığım kadarıyla evet. O da bir eksiltildiğinde bir olacaktır arkadaşlar. Yani toplama, bildiğimiz toplama, çıkarma, e, çarpma, bölme, e, tam sayılı bölme ve de e, bölmede kalanlı kısım ve e, artırma ve eksilme işlemleri. Bunu da e, çalıştırdığımızda evet, e, toplam dediğimizde iki sayı topluyoruz. Çıkartma diyorum, çarpma diyorum, e, bölme e, diyorum. Kalanlı bölmede sadece tam sayı kısmını e, al, alıyoruz arkadaşlar. Tam sayı bölmede. E, kalan da e, yüz bir olduğu için biri veriyor, ellinin katını. E, yüz bire bir arttırdığım zaman yüz iki oluyor. iki vardı B sayısı olaraktan. Onu da e, bir eksilttiğim zaman e, bire düşüyor arkadaşlar. Böylece e, size on ikinci derse kadar e, göstermiş olduk arkadaşlar. E, umarım dersler kolay ve anlaşılır gidiyordur. E, aslında çok hızlı da e, gittiğimi de e, pek düşünmüyorum. E, belki biraz daha hızlanıp e, on on beş dakika içerisine biraz daha fazla e, dosya sıkıştırabiliriz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, eğer ki abone olursanız e, dosya güncellemeleri veyahut da yeni dosya yüklemeleri durumunda otomatikman haberiniz olacaktır. Herkese üstün başarılar, sağlıklar, afiyetler diliyorum. Bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi akşamlar olsun. Hoşça kalın.